Gökyüzü gri bulutlarla kaplıydı. Sanki Neriman'ın yüreğindeki fırtınayı yansıtıyordu. Elinde küçük bir valiz, kucağında iki yaşındaki kızı Elif, apar topar annesinin evine doğru koşuyordu. Eski ahşap kapının ziline öyle bir bastı ki evin içindeki yankılar adeta yılların sessizliğini bozdu. Mübeccel Hanım dizlerindeki sızıya aldırmadan merdivenlerden aşağı inerken bağırdı. Geldim, geldim. Kim o? Benim anne, Neriman. Aç kapıyı, lütfen. Mübeccel Hanım kapıyı açtığında kızının ağlamaktan kızarmış gözleri ve titreyen elleriyle karşılaştı. Küçük Elif annesinin kucağında huzursuzca kıpırdanıyordu. Mübeccel Hanım bir an durup kızına baktı. Yüreği sızladı ama sakinliğini korudu. Yılların tecrübesi ona böyle anlarda aceleyle karar vermenin zararını öğretmişti. Hayırdır kızım, ne bu telaş? Gel içeri, sakin ol. Ver bakayım şu yavrucağı, sen de bir soluklan. Neriman annesinin kollarına bırakır gibi Elif'i verdi. Sonra kendini koltuğa attı. Hıçkırıklar arasında konuşmaya çalışıyordu. Bıktım anne, bıktım. Dayanamıyorum artık. O eve bir daha dönmeyeceğim. Mübeccel Hanım derin bir nefes aldı. Çaydanlığı ocağa koyarken bir yandan da kızının bu öfkesinin sebebini düşünüyordu. Neriman'ı iki yıl önce gözleri parlayarak gelin etmişti. Damadı Mert, çalışkan, efendi bir gençti. Torunları Elif ise evin neşesiydi. Peki ne olmuştu da bu genç kadın böylesine perişan bir halde baba evine dönmüştü? Sakin ol kızım, baştan anlat. Ne oldu, ne yaptı Mert? Kapıda konuşulmaz böyle şeyler. Geç içeri, çay demledim. Hem konuşuruz hem bir şeyler yer içeriz. Neriman Elif'i yatırıp salona döndüğünde hala öfkeliydi. Çay fincanını eline aldı ama içmek yerine sadece sıkıca tuttu. Sanki içindeki öfkeyi fincana boşaltmak ister gibi. Anne, her şey üst üste geldi. Mert beni hiç anlamıyor. Tatile gidelim dedim. İşler yoğun, izin alamam dedi. Salondaki halı eskidi, koltuklara uymuyor. Değiştirelim dedim. Beni eşyalarımla seven arkadaşım olmaz diye dalga geçti. Arkadaşlarım gelecek haftaya, ayıp olacak diyorum, umurunda değil. Feride gibi yapmalıymışım, halıyı alıp getirteceksin, mecbur kabul edecek. Ama ben öyle biri değilim anne, bıktım onun bu umursamazlığından. Mübeccel Hanım çayını yudumlarken kızını süzdü. Neriman'ın öfkesi tanıdık geliyordu. Yıllar önce o da benzer bir öfkeyle annesinin kapısına dayanmıştı. O günleri hatırladıkça hem gülümsedi hem de içindeki eski sızıları hissetti. Dinliyorum kızım, sakin ol. Anlat bakalım, başka ne var? Neriman hışımla devam etti. Başka ne olacak anne? Her şey üst üste. Evde hiçbir şey istediğim gibi değil. Mert hep iş, iş, iş. Akşam eve geliyor, yorgun, suratsız. Elif'le bile doğru dürüst ilgilenmiyor. Sanki sadece onun işleri önemli, benim isteklerim, hayallerim umurunda değil. Ben böyle bir evlilik hayal etmemiştim.
Mübeccel Hanım çay tepsisini masaya koyarken usulca iç çekti. Kızının öfkesi, gençliğin sabırsızlığı ve evliliğin yüklerini henüz tam anlamamış olmanın acemiliğiydi. Yavaşça koltuğa oturdu, ellerini dizlerine koydu ve Neriman'a baktı. Kızım, şimdi beni iyi dinle. Sana bir şey anlatacağım ama önce sakin ol. Bu öfkeyle hiçbir şey çözülmez. Neriman annesinin sakin ama kararlı ses tonuna teslim oldu. Gözlerini sildi, çay fincanını masaya bıraktı ve dinlemeye başladı. Yıllar önce ben de senin gibi baba evine gelmiştim. Babanla yeni evliydik, daha sen yoktun. Bir tartışma çıkmıştı, ne olduğunu bile hatırlamıyorum şimdi. Ama o an dünya başıma yıkılmış gibiydi. Anneme ağlayarak dönmeyeceğim o eve işte demiştim. Annem, yani senin anneannen beni bir güzel azarladı. Evden çıkan kız geri dönmez dedi. Git kocanın gönlünü al, özür dile. Evlilik böyle ayakta kalır. Bohçamı kolumun altına sıkıştırıp kapının önüne koydu beni. Adeta kovdu. Neriman şaşkınlıkla annesine baktı. Gerçekten mi anne? Anneannem seni geri mi gönderdi? Evet kızım. O an çok kızmıştım ona ama şimdi anlıyorum ki iyi ki yapmış. Babanla konuşmaya döndüm. Özür diledim. O da beni bağrına bastı. Sonra sen oldun, hayatımız oldu. Baban beni hiç kimseye muhtaç etmedi. Allah ondan razı olsun. Eğer o gün annem beni evde tutsaydı belki de bu güzel yuvayı kuramazdık. Neriman sustu. Annesinin sözleri içindeki öfkeyi yavaşça eritiyordu. Mübeccel Hanım devam etti. Bak kızım, evlilik bir bahçe gibidir. Sulamazsan, bakmazsan çiçekler solar, dikenler çıkar. Sen şimdi Mert'i suçluyorsun ama sen onu ne kadar anlamaya çalıştın? Tatile gitmek istiyorsun ama onun iş yükünü düşündün mü? Belki o da seninle bir sahilde el ele yürümek istiyor ama omuzlarındaki sorumluluklar ona izin vermiyor. Halı meselesi diyorsun, belki o da evi güzelleştirmek istiyor ama maddi durumu düşünüyordur. Konuşuyor musunuz bunları? Neriman başını önüne eğdi. Annesinin haklı olduğunu hissediyordu ama yine de içindeki kırgınlık kolay geçmiyordu. Anne, ama o da beni anlamıyor ki. Hep kendi bildiğini okuyor. Mübeccel Hanım kızının elini tuttu. Gözlerinde yılların getirdiği bir bilgelik vardı. Evlilik iki kişiliktir Neriman. Bir taraf eksik kalırsa denge bozulur. Sen Mert'i suçlarken o da belki seni suçluyor. Ama suçlamak yerine birbirinize destek olsanız. Babanla evlendiğimizde ne zorluklar çektik. Para yetmezdi, bazen sağlık sorunları olurdu. Ama birbirimize tutunduk. Bir keresinde baban çok hastalandı, sabaha kadar başında bekledim, dua ettim. O da benim zor günlerimde hep yanımda oldu. Evlilik budur kızım. Sabır, fedakarlık, anlayış. Neriman'ın gözleri yeniden doldu ama bu kez öfkeden değil pişmanlıktan. Annesinin sözleri ona unuttuğu bir şeyi hatırlatmıştı. Mert'le geçirdikleri güzel günleri, Elif'in doğumunda birbirlerine sarılıp ağladıkları anı, birlikte kurdukları hayalleri.
Peki anne, ne yapayım şimdi? Dönsem mi eve? Mübeccel Hanım gülümsedi. Dön kızım, git kocana sarıl. Özür dile, konuş. Belki tatile hemen gidemezsiniz ama bir plan yaparsınız. Halıyı da birlikte seçersiniz, evinizi güzelleştirirsiniz. Ama en önemlisi birbirinizi kaybetmeyin. Elif'in annesi babası ayrı büyümesin. Küçük şeylere takılıp yuvanızı dağıtmayın. Neriman annesine sarıldı. Gözyaşları annesinin omzuna süzülürken içindeki fırtına diner gibi oldu. O akşam valizini topladı, Elif'i kucağına aldı ve eve döndü. Mert kapıyı açtığında şaşkındı. Neriman gözleri dolu dolu usulca özür dilerim dedi. Mert bir an durdu, sonra karısına ve kızına sıkıca sarıldı. O gece uzun uzun konuştular. Tatile gitmek için bir plan yaptılar, evi yenilemek için birlikte fikir alışverişinde bulundular. Ve en önemlisi birbirlerine yeniden söz verdiler. Ne olursa olsun bu yuvayı ayakta tutacaklardı. Bu hikaye evliliğin sadece güzel anlardan ibaret olmadığını ama sabır, anlayış ve iletişimle her zorluğun aşılabileceğini gösteriyor. Küçük anlaşmazlıklar büyük ayrılıklara yol açmadan önce bir durup düşünün. Evliliğiniz bir bahçe ise onu sulamayı unutmayın. Çiçekleriniz solmasın, yuvanız daima sıcacık kalsın. Allah tüm evlilere sabır, sevgi ve huzur versin. Bu hikayeyi beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Sizin hikayeniz ne? Neler yaşadınız? Kanalımıza abone olarak daha fazla ibretlik hikayeyi kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.